Sevgili çocuklar, şimdi de açılarla ilgili soru çözümüyle devam ediyoruz. Tahtada bir tane testimiz var. Dilerseniz sorularımızı çözmeye başlayalım. Birinci sorumuzu okuyalım. Yandaki açı ile ilgili verilenlerden hangisi yanlıştır? A. K T ışındır. Bakıyoruz çocuklar. K T evet bir ışın. Doğru. B. K L ışındır. K L'ye bakıyorum. Evet, K L ışındır. C okuyorum. K açısı olarak okunur. Bakıyorum. Burası K T ve K L ışınının e, arası, bıraktığı aralık K açısı olarak okunuyor. Evet, C şıkkı da doğru. D. K T L açısı olarak okunur. Çocuklar T K L, T K L ya da L K T diye okuyabiliriz. Ortadan okumaya başlamıyoruz. O yüzden yanlış cevabımız Denizli. İkinci sorumuzu okuyalım. Yukarıdaki A B C açısının ölçüsü tahminen kaç derece olabilir? Çocuklar, dik açımız bizim kaç dereceydi? doksan dereceydi. Ve hemen bir dik açı çizelim. Bu doksan derece. Şıklarımıza bakıyorum çocuklar. Şıklardan ilerleyeceğim. A B C açısı gördüğünüz gibi bir geniş açı. Geniş açı yazalım. Geniş açı neydi? doksan dereceden büyük, yüz seksen dereceden küçük açılara biz geniş açı diyorduk. doksan dereceye ise dik açı diyorduk. Bakın şıklarımız hep doksana yakın. doksan bir, doksan iki, doksan üç, doksan dereceye daha yakın. doksan dereceden daha büyük bir açı olacağı için bu geniş açımız, cevabımız A şıkkı yüz otuz derece. Üçüncü sorumuzu okuyorum. Şekildeki A O B açısı doğru açıdır. A O B açısı doğru açıdır. Görüyoruz zaten. Buna göre A O C açısının ölçüsü kaç derecedir? Çocuklar, doğru açının ölçüsü kaç dereceydi? yüz seksen dereceydi. Yani buranın tamamı yüz seksen derece. E, tamamımızın, tamamımızın bir parçası yüz kırk derece olarak verilmiş. Geri kalan açımızı A O C açısını soruyor. Bunu nasıl buluruz? yüz seksenden yüz kırkı çıkardığımız zaman çocuklar verilmeyen A O C açısını buluruz. Hemen çıkaralım yüz seksenden yüz kırkı. Sıfırdan sıfır çıktı sıfır. sekizden dört çıktı dört. birden bir çıktı sıfır. Demek ki A O C açısının ölçüsü kırk derecedir.
Sorumuzu okuyorum arkadaşlar. Aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Dar açının ölçüsü doksan dereceden küçüktür. Dar açı sıfır ile doksan derece arasındaki açılara biz dar açı diyorduk. Bu şıkkımız doğru. B. Dik açının ölçüsü doksan derecedir. Evet, bu bilgimiz de doğru. Dik açının ölçüsü doksan derece. C. Geniş açı üç yüz altmış derecedir. Çocuklar biz neye geniş açı diyorduk? doksan dereceden büyük, yüz seksen dereceden küçük açılara geniş açı diyorduk. Bu yanlış bir bilgi. Denizli doğru açının ölçüsü yüz seksen derecedir. Evet, bu da doğru bir bilgi. Yanlış olan cevabımız C şıkkı. Beşinci sorumuzdayız. Saat on dört otuzu gösterdiğinde akrep ile yelkovan arasındaki küçük açı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Çocuklar bu soruyu çözmemiz için ilk önce saatimizi bir çizelim. on dört otuzu saat üzerine bir gösterelim. Hemen saatimizi çiziyorum. Burası on iki, burası altı, burası üç, burası dokuz, bir diyelim, iki, dört, beş, yedi, sekiz, şurası on, on bir. Evet, on dört otuzu gösteriyormuş. on dört otuzu göstermesi için akrebimin pozisyonu şu şekilde. Yelkovanımın pozisyonu ise bu şekilde olacak. Bakıyoruz çocuklar. Dar açı olması için doksan dereceden küçük olması lazım. Şöyle farklı bir renk alıyorum. Çocuklar eğer şöyle olsaydı dik açı olacaktı. Ama dik açıdan gördüğünüz gibi daha büyük bir açı yapmış. Akrep ile yelkovan arasında kalan açı dik açıdan daha büyük bir açı. Şöyle farklı bir renk alayım. Eğer akrebim on ikide olsaydı burası da bir doğru açı olacaktı. Ee, yüz seksen dereceden küçük, doksan dereceden de büyük olan açılara biz geniş açı diyorduk. Burada akrep ile yelkovan arasında kalan açımız geniş açıdır. Aşağıdaki açılardan hangisinin açı ölçüsü diğerlerinden daha küçüktür? Çocuklar bakıyorum. Aslında çok kolay bir soru. Hangisinin ölçüsü daha küçük? Küçük olması için dar açı olması lazım. Şöyle baktığımız zaman hangisi dar açı çocuklar? A şıkkındaki şu açımız dar açı. O zaman en küçük ölçü A şıkkında. Yandaki şeklin iç bölgesinde kaç açı vardır? Çocuklar hemen bakıyoruz. Bu ışınımızla bu ışınımızın arasında kalan şu açımız birinci açı.
Buradaki turuncu ışınla şuradaki mor ışının arasında kalan şurası ikinci açı. Ve bir de şu iki mor ışının arasında kalan açımız üçüncü açıyı oluşturuyor. Demek ki burada üç tane açı var. Sekizinci sorumuzdayız arkadaşlar. Yukarıdaki açının ölçüsü sembolle hangisinde doğru gösterilmiştir? Evet, açımıza bakıyoruz. P açısı. P açısının ölçüsü de çocuklar elli derece. A'ya bakıyorum, S açısı demiş. Hayır, S açısı değil. C'ye bakıyorum, R açısı demiş. R açısı da değil. D'ye bakıyorum, yine R açısı demiş çocuklar. Şurası olduğu için S P R açısı olarak isimlendirebilirim. Bu isimlendirme doğru. S P R açısının ölçüsü elli derecedir. B şıkkı doğru. Yandaki şekilde O açısı doksan derecedir. Buna göre L O T açısının ölçüsü kaç derecedir? Bakın çocuklar, burada kalemimizi işaretleyelim. Şuranın ölçüsü şöyle daha iyi görün diye büyük bir dik açının sembolünü yapıyorum. Buranın ölçüsü doksan dereceymiş. Aynı zamanda A ve dört A olarak isimlendirilmiş. A açısının ölçüsü ile dört A'nın toplamı demek ki kaça eşit çocuklar? doksana eşit. A dört A'da ne yapıyor? beş A yapıyor çocuklar. beş A eşittir doksan. A'yı nasıl bulacağım? Hemen yanda doksanı beşe bölüyorum. Pardon. Sorumuz kaçtı bizden? Hemen şöyle alalım. Evet, doksanı beşe bölüyorum. dokuzun içerisinde beş bir defa var. dokuzdan beş çıktı dört. Aşağıya kırk. kırkın içerisinde beş sekiz defa var. beş kere sekiz kırk ve kırktan kırk çıktı sıfır. O zaman A çocuklar neye eşit? on sekize eşit. Sorumuz ne soruyordu? L O T açısının ölçüsünü soruyordu. L O T yani bize A'yı soruyordu. A'yı da biz kaç bulduk çocuklar? on sekiz bulduk. Yukarıdaki şekilde R O T açısının ölçüsü kaç derecedir? Evet, bakıyoruz çocuklar. Bize nereyi soruyor? Burayı soruyor. Şimdi şöyle farklı bir renk alalım. Kırmızıyı alalım. Şuranın ölçüsü neydi çocuklar? Bu bir doğru açıydı ve yüz seksen dereceydi. Tamamı yüz seksen derece. Bakıyorum burası kırk altı, burası elli bir. İkisini toplayıp yüz seksen dereceden çıkarırsam çocuklar ben R O T açısının ölçüsünü bulabilirim. Hemen toplayalım kırk altı ile elli biri.
altı bir daha yedi, dört beş daha dokuz. Ne yapıyorum? Bulduğum doksan yediyi yüz seksenden çıkarıyorum. sıfırdan yedi çıkmaz. ondan yedi çıktı üç. yedi kaldı burada on yedi. on yediden dokuz çıktı sekiz. Demek ki çocuklar R O T açısının ölçüsü seksen üç derecedir. Yandaki şekilde kaç geniş açı modeli vardır? Bize geniş açı modelini soruyor çocuklar. Hemen şeklimize bakıyorum. Bakın çocuklar, şuralar dikdörtgenimin köşeleri dik açıdır. Buralar dik açı. Şuralara bakıyorum çocuklar. Bakın buralar dar açı. Şöyle dar yazalım. Çocuklar şuralar ise geniş açı. Kaç noktada geniş açı oldu çocuklar? Bakın bir, iki noktada geniş açı oldu. Demek ki bu şekilde iki tane geniş açı modeli bulunmaktadır. Yandaki şekilde A ve B açılarının ölçüleri hangisinde doğru gösterilmiş olabilir diyor çocuklar sorumuz. Bakıyorum hemen sorumuza. A açısı burası, B açısı burası. A açısı çocuklar gördünüz mü? Şöyle doğru açıyı göstereyim. Bakın doğru açı bu şekilde. Şöyle de dik açıyı göstereyim. Çocuklar A açısının ölçüsü bakın dik açıdan küçük, pardon dik açıdan büyük, doğru açıdan ise küçük. Demek ki benim A açısı bir geniş açıyı ifade ediyor. Ben A açısını geniş açı olarak arayacağım şıklarda. Bakıyorum altmış sekiz diyor. Bu bir geniş açı değil. Bunu eliyoruz. A diyor doksan derecedir diyor. Dik açıda değil, geniş açı olması gerekiyor. Ya A ya da B şıkkı olacak. Geliyoruz B açısına. Çocuklar B açısı da bakın doksan derece, şöyle yapsak doksan derece olacak. doksan dereceden küçük bir açı. Demek ki çocuklar bu da dar açı doksan dereceden küçük olması gerekiyor B açısının. Hangi şıkta doksan dereceden küçük? A şıkkında bakın altmış beş, doksan dereceden küçük. Demek ki A açısı yüz elli beş, B açısı altmış beş derece olabilir. Sevgili çocuklar, soru çözümlerimizi eğer beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza yorum yapmayı unutmayınız. İyi günler.